Bugünün fikirleri, yarının gerçekleri. Bugün birikimlerinizi değerlendirmek istiyorsunuz ancak bir yatırım danışmanınız yoksa yatırımı nereye yapmanız gerektiğini farklı kaynaklardan öğreniyorsunuz. Bu size hem zaman hem de para kaybettiriyor. Akıllıfon hepsine bir çare buluyor. Yapay zeka tabanlı portföy optimizasyon ve robo danışmanlık platformu Akıllıfon, beklentilerinize yönelik portföy önerileriyle getirilerinizi arttırmayı hedefliyor. Sizleri pazar değeri artan yatırım araçlarıyla buluşturuyor. Finansal verileri ileri tahminleme metotlarına dayalı algoritmalarıyla işleyerek yatırım önerilerine dönüştürüyor. Yatırımcılara fon oluşturma, fon sepeti önerileri, al-sat sinyali ve portföy yönetim hizmetlerine tek bir platformdan ulaşma imkanı sağlayarak zaman kazandırıyor. Yatırımın en akıllı yolu Akıllıfon, yatırımlarınıza değer katıyor. Lonca'yla bugünün fikirleri, yarının gerçeklerine doğru yol alıyor.